Çalışan bağlılığı için benim gördüğüm yapılabilecek en önemli şey aslında bir düşünce ve hedef birliği ve iletişim değişimi gerekiyor şirket içinde. Birçok şey yapabilirsiniz. Bir tane şeyle bunu çözemezsiniz. Bir tane eğitimle çözemezsiniz. Bunu öğretemezsiniz. Bunu insanların deneyimleyerek birlikte yapmalarını sağlamamız gerekli. Yani bir şirkette iletişimde problem varsa, birbirleriyle konuşamıyorlarsa, birbirlerine dürüstçe eksiği, doğruyu, yanlışı söyleyemiyorlarsa, birbirlerini takdir etmiyorlarsa, bu sadece yukarıdan olması gereken bir şey de değil, bütün çalışanlar arasında da yapılması gereken bir şey. Biz sadece bazı çalışanlarımıza bazı eğitimleri aldırarak falan bunu çözmemiz mümkün değil. İçeride öyle bir ortam yaratmamız gerekli ki insanların eşit iletişimle birbirlerine saygı duyarak, birbirleriyle paylaşmayı öğrenerek, birbirlerine gerektiğinde geri bildirim vermeyi öğrenerek başka bir lisan yaratmaları lazım. Sadece genelde böyle şeylere de vaktimiz yok şirketlerde. Çünkü iş çok yoğun. Çünkü hepimizin önünde çok uzun yapılacaklar listesi var. Dolayısıyla dönüp de e, hadi e, Kurtuluş seninle biraz da sohbet edelim, biraz daha seni tanıyayım. Yok böyle bir vaktimiz. Ama işin fenası ben e, çalıştığım arkadaşları ne kadar iyi tanırsam, onlarla ne kadar iyi dostluklar kurarsam bir sonraki adımda işimizi yaparken bu bizim o kadar da işimize yarıyor. Çünkü insanlar sevdikleriyle, güvendikleriyle iş yapmayı seviyorlar. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki yeni bir kadronuz olduğunda, açık bir kadronuz, oraya eleman aradığınızda eğer şirkette kankası, çok sevdiği bir arkadaşı, tanıdığı insanlar varsa insanlar o pozisyonu kabul etmeyi daha, daha kolay kabul ediyorlar. Orada çalışmayı daha çok istiyorlar. Dolayısıyla bir şekilde o iletişimin insanların birbirine daha iyi tanımasının yolunu açmamız lazım. Bu da dediğim gibi hani bir şekilde hadi gidin eğitimi öğrenin, bağlılığı öğrenin gelin ya da işte liderliği öğrenin gelin de olmuyor. Buna şirket içinde gerçekten vakit ayırmak, ortam hazırlamak gerekiyor. Bizim de yaptığımız iş bu. Biz de bundan ekmek yiyoruz sonuçta şirketlere <laughs> çalışan bağlılığı konusunda programlar yaparak onlara bunun yöntemlerini gösteriyoruz.
Evet, evet hocam.
Aslında çok basit insani şeyleri biraz günün önceliği olarak masaya koyduğunuzda çok da inanılmaz sonuçlar alınıyor açıkçası.
Hocam merkeze insanı koyduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet, evet.
Biliyorum her seferinde ve Aşkın oğlu İlker Bey bu programı ilk tamamlayanlardan biri olarak yorumum şu olacak demiş. Şirketimiz resmen evrim geçirdi. Teşekkürler Işık demiş.
Ben ona teşekkür ediyorum. Bana daha bu program Türkiye'ye yeni geldiğinde güvenip de bu programı uyguladığı için. Çok sevdiğim de bir anekdot var İlker'in şirketinden. Çalışmaların bayağı herhalde yedinci sekizinci haftası falandı. Bir gün çalışanlardan birinin eşi İlker'i arıyor ve diyor ki şu ara her ne yapıyorsanız o şirkette yapmaya devam edin. Çünkü bu adam çok değişti, çok iyi oldu. Yani düşünün ki çalışanın şirketteki değişimi Aslında evine kadar yansıyor. Bir başka çalışan geldi, burada yaptığımız işte şu operasyonu, şu uygulamayı ben artık evde çocuklarımla yapıyorum. Çok mutlular. Her hafta bunu tekrar birlikte yapıyor olmak çok iyi geldi bize falan diye. Bir insan değişir, hayat değişir. Ben buna çok inanıyorum. Bir iş yerinde insanların severek, isteyerek mutlu çalışması gerçekten hayatın bütün yönünü değiştiriyor. Sadece şirket için değil, evdeki hayatı değiştiriyor, çocukların hayatını değiştiriyor. Evde insanın hayatı değişince otomatikman tekrar size o artı olarak da dönüyor. Bu böyle çok hakikaten yumurta tavuk şeklinde döngü devam ediyor.
Döngü.
Çok çok özel bir durum bence.
Evet. Evet hocam. Diyalan Pırlanta demiş ki ekranın ışığını kısabilirsiniz. Ekranda gerçek bir ışık kaynağı var. Tadını çıkarın demiş.
<laughs> Sağ olsun.
Canan hocam, Canan Duman Hanım da demiş ki aynı amaç etrafında hizalamak demiş. Ebru Hanım teşekkür etmiş.
Kesinlikle.
Sevda Hanım kronik iç iletişim bozukluğu hastalığı demiş. En fazla geleneksel otoriter yapılarda defalarca deneyimledim demiş çalıştığı yerlerde.
Çok doğru söylüyor Sevda. Ee, şöyle ki dediğim gibi günümüzde şöyle bir problem var. İnsanlar çok emek verip işler kuruyorlar ya da çok emek verip pozisyon, belli pozisyonlara geliyorlar. Ve sanki onu korumanın tek yolu işte otoriter olmak, ben bilirim, ben yaparım, her şeyi en iyi ben yaparım demek gibi geliyor. Sanki ancak işimizi öyle koruruz gibi düşünüyor insanlar. Oysa artık tamamen başka bir boyuta geçiyoruz. Hele şimdi bugünümüzde bu yaşadıklarımızdan sonra eminim ki en çok konuşulmaya başlanacak şeylerden biri liderlik tipleri. Ve yepyeni liderlikler ortaya çıkıyor. Bugüne kadar saydığımız, konuştuğumuz bütün liderlik modelleri bence yerini yeni bir liderliğe, şefkatli liderlik diye Türkçe'ye çevrilen bir başka liderlik şekline dönüştürüyor. Yani onun merkezinde gerçekten insan var. Artık asarak, keserek, ben bilirimle, egolarla insan yönetmek mümkün değil. Hem yeni nesiller başka türlü geliyor, yani onları anlamamız gerekli.
Evet.
Hem de günün şartları, yani sadece yeni nesille değil, şu anda yaşadığımızı bütün dünya yaşıyoruz. Yaşanan korkuyu, endişeyi, evde kalmayı deneyimlemeyen var mı? Yok. Hani çalışmak zorunda olan bile de bunun farkında, bunu bilerek çalışıyor. E biz şurada bakkala giderken ağzımızı kapatıyoruz diye sinirleniyoruz, sıkılıyoruz. Sürekli bütün gün bununla, hatta daha büyük korunmalarla çalışmak zorunda kalan insanlar var. Dolayısıyla hayat çok değişiyor. Dolayısıyla dönüp dolaşıp artık yeni dönemde ne yaparsak daha iyi sonuç alırız ona bakmamız lazım. Onun için de hem kendi öğrenme kanallarımızı açmamız ve değiştirmemiz hem de insanlara kulak vermemiz gerekiyor. Çalışanı dinlemeyen liderin artık liderlik yapma şansı yok. Çünkü her gün yeni bir şey öğreniyoruz ve artık biliyorsunuz tersine mentörlük var. Mentörlükten öte bir de tersine mentörlük var. Gençlerden öğreniyor yaşlılar ya da daha yaşı ileri olanlar. Günün koşullarına ayak uydurmak için birçok şey yapmak zorundayız. Çalışana e, emir vererek sonuç almak bugüne kadar da çok zaten bence göreceli olarak çok anlamlı ve doğru değildi. Bundan sonra hiç mümkün değil.
<laughs>
Ona kulak vermek zorundayız. O, o, o şart yani.
Şey, Canan Hocam da demiş ki çalışan deneyimi de önemli, bağlılık da demiş.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani zaten çok iç içe diye düşünüyorum ben. O deneyimde ne yaşadığı, az önce söyledik ya, her çalışan aynı ortamda farklı şeyler algılıyor, görüyor, duyuyor, anlıyor. Günün sonunda birinin hoşuna giden bir şey diğerinin hoşuna gitmiyor. Dolayısıyla o deneyime çok dikkat etmek gerekiyor. Her birinin yaşadığı e, deneyimler de aslında bireysel olarak kendi bağlılıklarını etkiliyor. Biraz şey gibi bakıyorum ben, bu e, çalışanlar bir kumaşın iplikleri gibi aslında. Sonuçta iş yeri dediğiniz şey müthiş bir, harika bir kumaşsa yaratmaya çalıştığınız şey, çalışanlar da onun her bir ipliği, onu doğru bir şekilde örgülemek gerekiyor.
Örneğin.
Oradaki ipliklerin kimi zayıf, kimi ince, kimi işte sağlam olmuyor. Hepsine eşit bir ortam sağlamanız gerekiyor.
Doğru hocam. E, Koç Şebnem Öztürk Hanım demiş ki kültür değişmeden alınan yüzlerce eğitim bir hiç oluyor demiş.
Kesinlikle. Şimdi e, en çok yaptığımız şeylerden biri aslında şirketlerde e, çalışanlarımızı alıp eğitimlere göndermek. Öğren gel bize de öğret, ortamı sen de değiştir diye. Ama şunu, şunu çok artık net biliyoruz ki kültür değişimi okuyarak ya da bir tane eğitime giderek olmuyor. Kültür değişimi bir süreç. Kültür değişimi için davranış değişimi gerekiyor. İnsanların davranışlarında farklılık yaratmak gerekiyor. Birçok şirketin, birçok şirketin, belki her şirketin kendine ait bir takım değerleri var. Diyor ki ben şunlar şunlar benim değerlerim.
Evet.
Ama müşteriler o değerlerden bir şey anlamıyor. Müşteri neyi anlıyor? O değere karşılık yapılan eylemi görüyor. Siz diyorsunuz ki benim için müşteri memnuniyeti çok kıymetli. Okey. Ben müşteri olarak müşteri memnuniyetinden iyi fiyatı anlıyorum. Diğeri hızlı sonuç almayı anlıyor. Bir diğeri hatır sorulmasını anlıyor. Bir diğeri hoş geldin denirken ki ses tonunu anlıyor. Herkes farklı. Dolayısıyla değerlerin biz davranışa dönüşme aşamasını daha önemli buluyoruz. Davranışa dönüşmeyen hiçbir değer bizim için kıymetli değil. Davranış, bu davranış dönüşümünü yaratırsa o da bizi işte kültür değişimine götürüyor aslında. Ama davranışı da kendinizden düşünün. Kim size zorla davranışınızı değiştirebilir ya da sizi kim değiştirebilir? Hiç kimse.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Mümkün değil. Hele bir de değişmenizi istediklerini hissettirirlerse hiç şansı kalmıyor. Bu benim için de öyle. Ben de normalde yapmak istediğim bir şeyi bile birisi bana zorla yaptırmaya kalkarsa direnç gösteriyorum. Hiçbirimiz diğerimizi değiştirme şansına sahip değiliz. Dolayısıyla herkesin kendini değiştirmesi gerek. Bunun için de biz daha uzun soluklu ve insanların kendi istekleriyle katkıda bulunacakları ortamların bu değişime yol açtığını düşünüyoruz. Programlarımız da onun için daha böyle sekiz on iki hafta arasında değişen programlar.
Bir, herkes az önce konuştuğumuz gibi aynı motivasyonla hareket etmediği için o motivasyonu yakalayacağı sürece imkan vermek lazım.
Doğru.
Biraz süre tanımak lazım. Görüyoruz çünkü bazen programa başlıyorsunuz, ilk haftasında hemen birileri harekete geçiyor. Son hafta hala harekete geçmeyen arkadaşlar olabiliyor. Ya da son hafta kendi farkına varanlar olabiliyor. Ya da devam programında fark edenler olabiliyor. Dolayısıyla o süreci onlara bir tanımak lazım. İkincisi de biraz özgür iradeyle bu değişimi yapmaları lazım. Bağlılık zorla olacak bir şey değil. Bağlılık insanın içinden gelmesi gereken bir şey.
Evet.
Dolayısıyla hadi arkadaşlar bağlanıyoruz, yok böyle bir şey. Hadi bu eğitimle bağlanıyoruz, yok böyle bir şey.
<laughs>
Onlara kendi özgür iradeleriyle ortak hedeflerini, ortak davranışları bulmalarını sağlamak. Ne yaparsak daha iyi oluruz? Bunu birlikte çözmeleri gerekiyor. Ve kendileri karar aldığı zaman ben her zaman çok inanırım. Bir şey yaptırmak istiyorsanız çalışanların kendilerinin karar vermesini sağlayın. Yani çözümü söylemeyin, çözümü sorun onlara. Çünkü İnsan doğal olarak hepimizin içinde var. Kendi önerdiği çözüme sahip çıkıyor. Ben arkasında durmak ihtiyacı duyuyor.
Evet.
Dolayısıyla da hani bu bağlılığı da aslında çalışanların hangi konuda çözüm ararsak, birlikte bunu nasıl çözersek, üzerinde birlikte çalışmaları yaratabilen bir şey. Birdenbire olmuyor, vakit geçiyor. Yani kültür değişimi için emek ve zaman gerekiyor.
Her zaman ve her yerde olduğu gibi hocam. Emek ve zaman her yerde geçerli.
Evet. Evet.
Nursem Hanım demiş ki hocam insan lider ve vicdanlı olmalı anladığım kadarıyla. Yıldız Bozkurt Hanım da demiş ki patronlar da dinlemeli. <laughs>
<laughs> Esas patronlar dinlemeli zaten aslında. <laughs>
Diyalan İrlanda aile işletmelerinde yaşanan ataleti nasıl kırabiliriz diye sormuş.
Valla aile işletmelerinin problemi şu ki insanlar işle aile ilişkisini ayırt etmiyorlar. En büyük sorunumuz bu. Yani KOBİ'lerimizin çok büyük çoğunluğu aile işletmesi ve onlar hep böyle işte bir şekilde ataerkil kurulmuş, işte baba kurmuş, çocuklar yanına gelmiş.
Evet.
Ee, bazen çocuk daha çoğunu bilerek geldiği halde bu işi ben kurdum, ben bilirim diyen babalar gördüm ben çalışırken. Yani işi kurmuş, evet çok süper bir yere getirmiş. Ama ondan sonra oğlu büyümüş, gitmiş yurt dışında hatta okumuş, bu konuda başka şirketlerde çalışmış, tecrübe edinmiş, gelmiş. Demiyor ki her şeyi ben bilirim ama beni de dinle diyor. Çok çok kıymetli. Maalesef ki dinlenmiyor. Orada benim önerim aile şirketlerine bunu kendi içlerinde çözemiyorlarsa mutlaka yardım almaları lazım. Artık Türkiye'de hala çok yeni, hala çok az bilinen, çok kabul de görmeyen, çünkü işte ben bilirim, kimse benim işimi benden iyi bilmez mantığından birazcık mutlaka işletme koçluğu alınması gerekiyor. Mutlaka işletmelerin dışarıdan kendilerine destek veren, yön veren birileriyle çalışması gerekiyor.
Bu işinizi sizden daha iyi biliriz anlamına gelmiyor ama işinizi, bildiğiniz işi aslında uygulamanızı sağlayan yöntemler getirmek anlamına geliyor. Ataleti yıkmanın tek yolu oturup ortak karar alıp birlikte yapamıyorsak, bunu farklı nasıl yaparız birlikte çözemiyorsak yardım almak sanırım artık artık yapılması gereken bir şey.
Doğru hocam. Nursem Hanım, çalışanlar çözüm ortağı dikte edilemez artık. Çoğu frekansa Y kuşağına iş yaptırma biçimi değişti. Bizim kuşak onlara adapte olması lazım. Şu an bize zor geliyor bu durum demiş.
Ya ben aslında çok çok katılıyorum buna. Bir yandan da şöyle bir şey var. Bizim kuşağımız ki ben artık bayağı eski dinozor kuşaklarından kaldım. Bizim kuşağımızda bile içimizde patlıyordu bizim. Yani biz de isyan ediyorduk. Biz de sesimiz duyulsun. Şu andaki kuşakların istediği her şeyi ben de istiyordum zamanında. Tek fark biz sesimizi çıkartmıyorduk. Ama içten içe mutsuz oluyorduk bu sefer de. Aslında değişen bir şey yok. Ne iyi ki şimdikiler aslında belki ses çıkartıyorlar. Bunu dile getiriyorlar ve talep ediyorlar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var yani. Bu hani ilk daha ilkokula başladığımız gün öğretilen ilk atasözü. Birlikte bir şeyler yap yolunu bulmamız lazım. Genç yaşlı demeden ya da patron çalışan demeden hepimiz aynı yere koşuyoruz aslında. Ne kadar birlikte iyi şeyler yapabilirsek herkes bundan o kadar nemalanacak.
Çok doğru hocam. Birkaç başlık ileteyim size. Sibel Hanım, iş sahipleri sadece çalışanın eğitilmesiyle istediği sonuçları alacağını düşünüyor demiş. Kendisini değiştirmeye ihtiyaç duymuyor. KOBİ'lerde çok rastlanan bir durum demiş. Nursem Hanım, biz değişemiyoruz demiş. Ee, Şebnem Hanım da özellikle yabancı ortaklı firmalarda çalışan bağlılığı en büyük sıkıntı maalesef. Ve bu da kendini çalışan devir sayısı olarak gösteriyor. Kişi üç ay çalışıp ayrılıyor demiş. E, anketten bahsetti Seçil Hanım da. Çalışan bağlılığı anketleri sonrasında yapılandırılmış uygulamalarla aksiyon almak gerekiyor. Başka türlü değiştirmeye başlamak mümkün olmuyor demiş.
Kesinlikle yani şirkette bir sorun varsa ki aslında şöyle düşünün. Diyelim ki bazı şirketler diyor ki ya bizde bağlılık çok yüksek yüzde doksan, yüzde seksen beş. Yok böyle şirketler çok az belki departman bazında ama e, geriye kalan yüzde on beşin bile az önce hesap yaptık kaybını yani yarattığı problemi görmek gerekiyor. Bunun için de bir şey yapmak lazım. Onun için de gerçekten yapılandırılmış, düzenli takip edilen bu konuda ben söylemeden geçemeyeceğim. Sonuçta Engage and Grow bu konuda dünyada isim yapmış bir firma ve dünyanın her ülkesinde çözüm üreten bir, her kültürde çözüm üreten bir firma. Yaptığımız tamamen bu. Şirketin ihtiyacına göre. Çünkü bağlılık deyince herkesin de farklı nedenlerden dolayı bağlılık problemi olabiliyor. O nedenin ne olduğunu doğru saptayıp ona göre özel e, dizayn edilmiş programlarla e, işte bazen birebir sadece yöneticiyle, bazen küçük gruplarda, bazen bütün şirketin katılabileceği proje gruplarında mutlaka hedefe odaklı ama o soruna göre yapılandırılmış bir program yapmak gerekiyor. Biz bunun içinde sorumluluk almaktan hesap vermeye, işte geri bildirim vermekten empatiye, liderliğe, yeni fikirler üretmeye kadar birçok değişik araç kullanarak onlara aslında hiçbir şey dikte etmiyoruz. Onlara deneyim sağlıyoruz. Yani yeni yöntem bu artık. Çalışan bir şeyi değiştirmek, öğrenmek istiyorsa kendisi deneyecek. Tadına bakacak, duygusunu yaşayacak, hatta dönecek yanındakini öğretecek. O zaman kendisi de öğreniyor, kabul ediyor ve uygulamaya geçiyor. O zaman içselleştiriyor. İçselleştirilmeyen hiçbir şey de işe yaramıyor.
Çok haklısınız hocam. Fatma Aydoğdu e, hanımefendi demiş ki kurumlarda değişimi yönetmek çok önemli.
Evet, kesinlikle ve artık sadece değişim çağındayız. Her şey değişiyor. Baştan yöneticiler olmak üzere ayak uydurmak zorundayız.
Evet hocam, Nursem Hanım demiş ki Y kuşağı işine uymuyorsa gidiyor, tutamıyoruz demiş. Ee...
Aslında şöyle bir şey var. Yeni kuşağın en önemli özelliklerinden biri, evet bizden biraz daha belki cesurlar. Korkmuyorlar iş değiştirmekten ya da işsiz kalmaktan. Ama aradıkları da önemli bir fark var. Onlar anlam arıyorlar. Yani geldikleri yerde sadece makine gibi işi yapıp gitmek istemiyorlar. Onlar o geldikleri yere bir değer katmak istiyorlar. Çok enteresan araştırmalar var. Mesela bu yeni çalışanlar üç ay sonra işe hakim olduğunu düşünüyor. Peki bir sonraki adım ne diyor? Ne yapacağım? Şimdi ne öğreneceğim diyor. Yani üç ay içinde sizin belki üç yıl sonunda hala yeterince bilmediğinizi düşündüğünüz bir konuda o kendini uzman görüyor ve diyor ki hadi yeni bir şey ver bana. Ya da yedi ay bir, ay bir yerde çalıştığı zaman kendini çok sadık olarak görüyor. Bayağı zamandır buradayım diyor. Artık her şey, her şey çok hızlı.
<laughs>
Her şey çok hızlı. Dolayısıyla iş yerlerinin, liderlerin, iş sahiplerinin bu insanların ihtiyaçlarını doğru analiz edip ona uygun ortam sağlaması lazım. Demin dedik ya, hani doğru güneşi doğru suyu vermezseniz olmuyor. Şimdi yedi ayda kendini sadık hisseden birine ya da üç ayda konuyu çözdüğünü hisseden birine yeni bir şey bulmanız lazım. Onun için mesela büyük şirketlerde proje grupları artık çok önemli bir çalışma şekli haline geldi. İnsanlar X pozisyonunda otururken başka pozisyondaki insanların da bir araya geldiği gruplarda projeler üretmeye başlıyorlar. Bazen bu esas rolünüzde işte düz bir çalışanken o proje grubunda liderlik yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla alt, üst, yaş grubu falan gibi şeyler artık biraz daha geçmişte kalmaya başladı. Değişik çözümler bulmak, üretmek ve uygulamak zorundayız.
Hocam bazı firmalar şey de yapıyor Işık Hocam, bu girişimcilikle ilgili kendi içlerinden de farklı fikirlerle farklı projeler çıkarabiliyorlar. Bunu çok büyükler de yapıyor bazı holdingler. Ben de girişimcilik tarafıyla ilgili iki yıldır dahil olduğum bir platform var. Oradan da görüyorum. Mesela dediğiniz gibi hocam, ben bir yerde çalışıyorsam bir proje gelse ve bunu bir girişime doğru çevirdiğimizde ben de pozisyon aldığımda benim oradaki bağlılığımı <laughs> yani kimse şey yapamaz ki, ben gitmem herhalde muhtemelen. Yani oraya dahil olurum. Bir de bir yüzde de alıyorsam aman Allah'ım yani niye gideyim?
Yani şey çok kıymetli.
Yine öğreniyorum.
İnsanın kendini işe yarar hissetmesi çok kıymetli. Artık Yani hakikaten buna önem vermek gerekiyor. O zaman sahip çıkıyorsunuz bulunduğunuz ortama da, işe de. Ama beni hiç kimse dinlemiyorsa şirkette, işte az önce söylediniz ya, yani sen bilmezsin deniyorsa, biz bunu daha önce denemiştik. Ama o denediğimiz zaman acaba şimdiki gibi mi denendi? Şartlar böyle miydi? Belki o gün her şey buna uygun değildi.
Değil de evet.
Hani kestirip atmak yerine daha doğru yöntemlerle biraz kulak vermek gerekiyor. Dinlenmeyen çalışan zaten gidiyor. Beni dinlemedikleri yerde benim bir işim yok. Ne yapayım ben orada? Öyle değil mi? Üretmeyi bırakıyor. Yani kalıyorsa da üretmeyi bırakıyor.
Bırakıyor evet hocam.
Küsüyor.
Ben, ben öyle dediğiniz gibi ayrıldım iki ciddi firmadan. Yani baktım ilerleyemiyorum. Ortaya koymam şeyler engelleniyor. Daha da negatif bir ortamda çalışmaya başlıyorum. Niye öyle bir şey yaşayayım ki ben e, sırf oradaki müdür arkadaşın vizyonu yetmiyor diye. Ben niye daha fazla canımı sıkayım? Hemen söylediği gibi Y kuşağı olarak hemen başka bir yer buldum ve geçtim. Hatta ben bulmadım, teklif geldi hocam. Ben öyle gittim. Yani e, aramadım bile. E, dolayısıyla doğru bir örnekti. Bir, bir tane daha şey geldi hocam. Şey e, soru. Şirkete bağlılığın devamı için sürekli sürdürülebilir eğitimler şart bence de demiş. F. Çınarlı.
Kesinlikle, yani bu şöyle bir şey. Düşünün ki jimnastik salonuna gittiniz. İşte üç kilo vermek istiyordunuz, kilonuzu verdiniz, eve geldiniz. E, tamam, bundan sonra artık yine yiyip içebilir miyim? Hayır. Yani bağlılık, bugün bağlıyız, herkes anket yaptık, süper bağlı, böyle duralım, yok böyle bir şey. Hayat çok hızlı ilerliyor. Herkesin de buna ayak uyduracak bir tempoda kendini geliştirerek, farkındalığını artırarak devam etmesi gerekiyor. Bu yeni kuşaklarla çalışmak için bence az önce bahsettiğimiz bu şefkatli liderlik gerçekten önem kazanacak. Çünkü şefkatli liderlik, belki şefkat kelimesi bizi şey yapıyor, hani özellikle biz eskilerde biraz zayıflık, biraz yumuşaklık, hani o kadar da ortamı çalışana bırakmamak gerekliliği hissi vardır. Sert olmak lazım, disiplin lazım. Şefkat o demek değil aslında. Şefkat herkese ihtiyacı olduğu şekilde davranmak. Yani çalışana, çalışanın istediğini vermek değil de çalışanın ihtiyacı olanı vermek demek. Ve biraz uzun vadeli düşünmek anlamına geliyor. Burada ne, neyin önemli olduğunun farkına varmak, nezaketle, kibarlıkla yaklaşmak aslında, samimiyetle yaklaşmak ve çalışanın sadece oradaki makine olduğunu düşünmemek, onun, onun ihtiyacını da fark etmek. Hele bugünkü koşullarda düşünsenize, şimdi şirketler dokuz altı dokuz beş çalışan şirketlerin evde de çalışsın demesini düşünün. Ajandalarımız değişti, evde olmak başka bir ajanda gerektiriyor. O ajanda artık ofisteki gibi kullanamayız. Evde çocuklar var, çocukların eğitim saatleri var, evin işleri var, artık yardımcılarımız yok evlerde. Bir sürü bir sürü değişti hayatımız.
Evet.
Dolayısıyla bunların farkına vararak organize olması gerekiyor liderin. Hani şefkatten kastımız bütün bu farkındalığın farkına varmak ve desteklemek çalışanı. Bunun için de tabii liderin de kendini sürekli eğitmesi gerekiyor. Yakın zamanda şeyi okudum, onu da çok öneriyorum bu dönemde Olan arkadaşlara Simon Sinek'in The Infinite Game son kitabı çok güzel açıklamış. Diyor ki aslında iki oyun var. Sonlu ve sonsuz oyun. Mesela futbol maçları bir sonlu oyun. Yani kuralları belli. E, ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceği belli. Bir oyun. Başlarsınız ve oynarsınız. Ama işimizi ya da hayatı da sonlu oyunmuş gibi düşünürseniz işte orada olay değişiyor.